Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bazen günlük hayatımda yaptığım ve yapamadığım şeyleri göstereceğim. Yapamadığım ama yapmak istediğim bir şey yoga. Sonra hmm, yaptığım ya da yapmadığım yani şeylerden bahsedeceğim. Yani neler olabilir? Tablete bakmak. Yapmadığım şeyler, tabii şu an yapıyorum ama daha şimdi giydim. Kısa kollu giymek. Bunu yapmadıklarım. Bir de kendimden bahsetmek istiyorum. Bir kardeşim var. Ondan sonra <laughs> başka bir şeyim yok. İki yaşında. Mart'ın dördünde doğum günüydü. Bu tam aklımda bir fikir yoktu. Direkt aklımdan geçenleri söylemek için yaptığım bir video bu. Yani o yüzden bazen de onu konuşuyorum. Evet, bir sessizlik oldu. Şimdi başka nelerden bahsedebiliriz? Ha, dokuz yaşındayım. Kasım'ın yirmi ikisinde dokuzuma girdim. Ondan sonra, ondan sonra en sevdiğim ders matematik. Üçüncü sınıftayım. İkinci dönemindeyim. Başka neler olabilir? Netflix'te izlediğim ve çok önceden bitirdiğim bir dizi. The Thundermans mesela. Onu çok seviyorum. Ondan sonra da birkaç ay önce bitirdiğim olan Hashikyo Just Water, o da Netflix'teydi. Böyle bir de en sevdiğim şeylerden biri izlediğim dizilerde ya da gördüğüm şeylerle ilgili okuduğum kitaplarda merak ettiğim, ettiğim şeylerim. Mesela biz sürekli şöyle bir şeyler yapıyoruz. O öğretmen yaptırıyor. Hmm, şimdi ne yapıyorduk? Öğretmen bizim bir set kitap aldırıyor. Ondan sonra biz bunları okuyoruz, değerlendiriyoruz. Ben, setimizin adı da The Get, daha bitirdik ama setimizin adı da şeydi, e, neydi? Hay, Neslini Tükenen Hayvanlar serisi. Mesela orada mamutu gördüğümde de hemen yazdım. Mamutlara baktım. Ondan sonra Google'da bir baktım. Kayseri'de bütün parçada mamut fosili bulunmuş vesaire başka şeyler vardı.
Sonra pangolin nesli koruma altındaymış gibi şeyler. Pangolin de kitaptaydı. Ondan sonra da kendi görsellerine baktım Google'dan. Böyle. Ondan sonra Netflix'i seviyorum. Bir de dizilerde gördüğüm şeyler. Mesela Thundermans'ta bir baktım. Phoebe Thunderman adı verilen kişi Kira Kosarin. Ondan sonra Max Thunderman verilen kişi Jack Griffo. Hmm, en sevdiklerimden biri de Kira Kosarin ve Barb Thunderman. Yani gerçek adını söyleyeyim. Rosa Blasi. Ondan sonra Hank Thunderman da e, neydi adı? Adını çok hatırlamıyorum ama ondan sonra Lenora Thunderman da neydi ya? Addison Rae. Ondan sonra da Billy Thunderman da e, adı neydi? Diego Velázquez. Yani böyle. Bazen ad, sevdiğim şeyleri Google'dan araştırmayı seviyorum. Ondan sonra Snapchat'te bit, göz attığım Bitmoji vardı ve bit, Bitmoji ile oynanan bazı oyunlar var. Oradan babamı, arka, babam ve annemi arkadaşı şekliden ekledim. Öyle oynuyoruz işte. İşte eğer Bitmoji'de ne merak ediyorsanız avatar tasarlama uygulaması, makyaj falan da yapabiliyorsunuz. Mesela ilk başta fotoğrafınızı çekiyorsunuz, cinsiyeti seçiyorsunuz. Ona göre veriliyor. Yani bu tarz şeyler. Sanırım artık söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.